Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yaprak sarma yapıyoruz. Öncelikle ben yaprak sarmalarda bol miktarda soğan kullanıyorum. 4 tane büyük soğanı bu şekilde çok küçük olmamakla beraber doğruyoruz ve zeytinyağı ile kavuruyoruz. Soğanı çok soldurmadan yapıyorum ben bu tarz sarmalarda. Biraz piştikten sonra baharatlarını, karabiber, pul biberi çok az miktarda, nane biraz bol bir şekilde ve nar ekşisi koyuyoruz. Nar ekşisi ekşi kıvamı sevenlere göre, damak tadına göre değişebilir. İsteyen çok koyar, istemeyen az koyar. Ve pirincini ekleyip kavuruyoruz. Karıştırdıktan sonra kısık ateşte 15 dakika ara ara karıştırarak dibini tutmasın diye kavuruyoruz. Ve yapraklarımız böyle bu şekilde. Akşamdan suya bastığım yapraklar biraz tuzu kalmıştır diye içine tuz ilave etmedim. Üstüne su hakkı biraz koyacağız tabii ki. Yapraklarımızı serip bu şekilde biraz büyüklü küçüklü ama tat aynı tat tabii ki. Bu sarmada kuş üzümü kullanmıyoruz. Sade bu şekilde zeytinyağlı olarak yapıyoruz. Tabii kuş üzümüyle de ayrı bir tat ve lezzet oluyor. İç harcını istediğiniz miktarda koyabilirsiniz. Bazıları çok ince severler. Ben ne çok ince ne de çok kalın bu şekilde yapıyorum. Bu şekilde sarmalarımız hazır. Tencereye dizmiyorum ben sarmalarımı. Bu şekilde biraz daha havalı havalı, yani her taraftan hava alıp pişebiliyor. Su hakkı dediğim tuzunu ilave edip bir tane limonu bu şekilde kestikten sonra üstüne koyuyoruz.
Limonlarımızı koyduktan sonra yine az bir şey zeytinyağı ekleyip kaynamış suyunu ilave edeceğiz. Su miktarı hemen hemen en üst sıraya gelecek kadar da koyuyoruz. Kısık ateşte pişince zaten pirinçler suyunu çekiyor. Bir daha su ilave etmiyoruz. Böyle tencereye eğdiğimizde de gördüğünüz gibi hemen su ortaya çıkıyor. Tenceremizin boyutuna göre bir tane porselen tabaklardan koyuyoruz ve ağzını kapatıp kaynamasını bekliyoruz. Bu şekilde kaynadığını gördüğümüzde altını kısıp pişmeye bırakıyoruz. Yaklaşık 30 dakikada sarmalarımız pişmiş oluyor ve sarmalarımız pişti. Tabii yeni aldığım için tabak biraz kaynar. Bu şekilde buhar da üstünde hala. Sarmalarımızı hiç bozmadan parlak olması için az miktarda zeytinyağı ilave ediyoruz. Zeytinyağını ilave ettikten sonra bir yarım saat kadar bekletsek olur. Sonra servise hazırdır. Deneyenlere afiyet olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Bu şekilde.